Evet sayın seyirciler, şu an beni çekiyorsunuz. Cemal Yılmaz artık benim için bebek. Evet, şu an bunu çeken Ali kamerayla bir şeyler yapıyor. Evet.
Şınav yarışı da yapalım.
Cefardi. Topun başında.
1'de 0. 5 tane çek. 1'de 0. Ya koştum lan bile.
Bak şimdi gol bak. Kamerayı tutamıyorum diye.
2'de 0.
Bu sefer vuracağım oğlum. Dur sen. Kamera düşecek diye korkuyorum. Bak golü gösteremedim şu anda. <laughs>
3'te 1.
Cefardi.
Koş Allah.
<laughs> Tamam ben koşayım bak. Video uzasın bari anasını.
Ben çekeyim seni.
Tsubasa gole bak.
Tutuyorum lan, at.
Kameraya değer. Yana çek.
Heh.
Yana çek. Kaleden çek.
Dur bari, dur şöyle çekeyim. Dur bekle.
At.
At lan.
Bak bir daha.
Helal. Hadi çek. <laughs> Yeter.
Büyük ara vuruşu bak.
Dur.
Mükemmel çalımlar.
Dur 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 vurma. Oğlum ne diyorsun yani?
Çekiyor mu hala?
Haha çekiyorum. Hadi bak. Hadi başlıyoruz. 5 tane sen, 5 tane ben. Şu an yerleşemedim. <laughs>
<laughs> Oraya neden yerleştirdin?
Ha? Lan GoPro içinde.
Şey çıkar lan.
Ha? Neyi?
Yere değer şu.
Tam biliyorum. Dur dur bekle. Oğlum.
Montaja keser.
7 dakika mı olmuş? Yok 10 dakika. Hadi at.
Hadi. Dur.
Oğlum vallahi yok ya.
At at.
İndir indir.
Sen şu tarafa doğru at bence.
Vallahi değil.
Lan bu ne ya? Tamam hadi sen yavaşça, ben bir elle tutarım. Çok hızlı da atma oğlum. Ya dizle vuracaktım da refleks.
Cefardi. Topun başında beşer beşer çekeceğiz.
5 tane çek hadi. Biraz da çekme oğlum. Salak. 1. Çok da o tarafa da vurma. Koşturma. Hatta koşarsa video zaten.
Bak şimdi Hüga'nın vuruşu bak. Kamerada çekemiyorum ama. Bak şimdi.
2.
Allah bok yedik.
Hadi oğlum hadi çek de gidelim ya. 3.
Gol. O neydi lan? Aşağıdan mı çıktı?
Atlıyorum ben bunu.
Dur la.
Atlıyorum.
Şurada yer var bak. Kapı var şurada.
Oğlum ben buradan atlarım.
Kapı var oğlum. Çamur olacak. <laughs>
Hadi oğlum bak geç oldu, annen aramıştır belki. Gel ben de sana çekeyim.
Şimdi sen bana şimdi tut düşmesin diye. Böyle iki el. Bakalım her şeyi izledim. Cefardi.
<laughs> Hadi muhteşem bir gol geliyor. Geliyor.
Wakabayashi. Mükemmel.
Mükemmel bir atlayış. Bunu tut. Helal olsun. O kadar da gelme, biraz çık.
Tutacağız oğlum işte.
Tam biraz çık, biraz. Dur şunu uzaklaştıralım. Heh, gel. <laughs> Hadi şimdi de şınav yarışması gel.
O ne lan?
Geç lan, şınav mı bilmiyor ya.
Üşenirim lan.
Barfix.
Ona da üşenirim.
Tamam o zaman hadi gidiyor. Toparlan.
Son şut.
Oğlum biz kalecide. Boru yok burada. Hadi.
Sezonu golle tamamlamak istiyorum.
<laughs>
Ama kamera var işte.
Yavaş oğlum. Gaza gelme.
Yerden vurayım. İşte gol.
Hadi. Sen topu tutuyorsun, ben bisikletle çıkıyorum.